Rüyada Gülsuyu gülyağı görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Gülsuyu gülyağı görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada gülsuyu gülyağı görmek. Gülsuyu gülyağı kolonya ve gülsuyu misarife, eş ve çocuklara, gülyağı zikaya, ferasete, hafıza berraklığına, alçak gönüllü ve yumuşak huyluluğa ve insanlarla iyi geçinmeye delalet eder. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.